Yeni teşvik yasasının getirdikleri avantajlar konulu konuşmasını yapmak üzere Güreli Yeminli Mali Müşaviri ve TÜRMOB Yönetim Kurulu üyesi Sayın Burhan Gezgin'i kürsüye davet ediyorum.
İyi akşamlar, içtenlikle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Yeni teşvik yasası çok popüler. Hemen konuya gireceğim. Aslında bizler, girişimciler ve meslek mensupları Türkiye teşvik sistemine yabancı değil. Öteden beri uygulana geliyor. Ama son çıkan 3305 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile 19.6.2012 tarihinden itibaren yeni bir teşvik sistemine kapılarımızı açtık. Çok daha seçici, hem sektörleri seçiyor, hem bölgeleri seçiyor, hem de yapılacak olan yatırımın niteliğinde seçici davranıyor ve buna göre de farklılaştırılmış destek unsurları sunuyor. Öncelikle mevcutta bir genel teşvik uygulamamız var. Bölgesel teşvik uygulamamız söz konusu. Öncelikli yatırımlara verilen destekler, büyük ölçekli yatırımlara sağlanan katkılar ve stratejik yatırımlar için teşvik uygulaması olarak toplam kanun, kararname toplam 5 teşvik unsurunu sayıyor. Neler sağlanıyor? Stratejik yatırımlardan genel teşvik uygulamasına kadar. Bir tanesi gümrük vergisi muafiyeti, KDV istisnası, vergi indirimi, gelir ve kurumlar vergisinde, sigorta primi işveren desteği, sigorta primi işçi desteği, gelir vergisi çalışanlardan stopaj desteği, yatırım yerine tahsis ediyor ve faiz desteği sunarken genel olarak da katma değer vergisi iadesi tanıyor yatırımlar için. Nerede yatırım yaparsanız yapın, hangi tür yatırımda bulunursanız bulunun, bu teşvik unsurlarından yani desteklerden yararlanabilmek için mutlaka ama mutlaka elimizde teşvik belgesinin bulunması zorunlu. Eğer teşvik belgemiz yoksa ya da teşvik belgesi almadan yatırıma başlamış isek maalesef destek unsurlarından yararlanamıyoruz. Koşullardan bir tanesi bu. Teşvik belgesi olması gerekiyor. İki, kararın ekinde, 4 numaralı ekinde hiçbir Şekilde desteklemeyeceğim sektörler diye başlığı ile bir bölüm var. Ben salt örnek olsun diye bir kısmını buraya koydum. Örneğin un, irmik, nişasta ya da nişasta bazlı şeker üretiminde bulunuyorsanız ya da küp şeker imalatınız söz konusu ise ve buraya yatırım söz konusu ise hiçbir desteği size vermem diyor. Dönüyor işte hazır yemekten tuğla kiremite, müteahhit hizmetlerinden konut yapımına ilişkin yatırımlar, taşıt kiralama, petrol ürünleri dağıtımı, akaryakıt istasyonları yatırımları ve diğer sayılanlar diye devam ediyor. Çok geniş bir liste. Dolayısıyla yapacağımız yatırımın teşvikten yararlanabilmesi için bu havuzun içerisine düşmemesi gerekiyor. Hangi tür yatırımlar destekleniyor? Bir, komple yeni yatırım yapabiliriz. Mevcut yatırımımızı genişletebiliriz, yani tesisin yatırımı. Modernize edebiliriz. Yeni bir ürün üretiriz mevcut tesisimizde. Çikolata üretiyorsak atıyorum yanına bisküvi eklersiniz. Ürün çeşitlendirmesi yatırım yaparsınız. Ve son olarak da entegre tesis. Tipik örneği işte et, canlı hayvan besleyip kesimhaneniz var. Tutuyorsunuz. Buna ilave olarak da bu eti işliyorsunuz. Entegrasyon yatırımları olarak adlandırılıyor. Genel teşvik uygulaması içerisinde Türkiye'nin hangi bölgesi olursa olsun, hangi sektör olursa olsun ve yatırımın tutarı ne olursa olsun gümrük vergisi muafiyetini tanıyor. Aynı zamanda katma değer vergisi istisnası veriyor. Bu diğer teşviklerden bağımsız olarak zaten 30 yıldır sistemde olan bir şey. Yani siz yatırım malını ya da teçhizatını ithal ederken gümrük vergisi ödemezsiniz. KDV keza alınmaz. Yurt dışı yatırımlar için de katma değer vergisi istisnası söz konusu. İkinci teşvik uygulaması bölgesel teşvik. Türkiye tıpkı coğrafi olarak 7 bölgeye nasıl ayrılıyorsa yatırımlar bağlamında da 6 bölgeye ayrılıyor. Birinci bölge içerisinde Bursa'nın da olduğu ve Muğla'yla sonlanan 8 ilden oluşuyor. İllerin sosyoekonomik ve kültürel gelişmişlik düzeyleri esas alınarak ya birinci bölgeye ya 2, 3, 4, 5, 6. bölgeye konuşlandırılıyor. İkinci bölgede Adana ile başlayıp Tekirdağ, Yalova ile sonlanan illerimiz söz konusu. Üçüncü bölgede keza gördüğünüz gibi Zonguldak ve Uşak'la bitiyor.
Dördüncü bölge Afyon'la başlıyor. Nevşehir, Rize, Sivas, keza bölge içerisinde. Beşinci bölge Tunceli, Yozgat ve Ordu kapsam içerisinde ve sayılan iller. Altıncı bölge ise Doğu ve Güneydoğu Anadolu illeri, Bozcaada ve Gökçeada'da bu ilçeler 6. bölge içerisinde yer alıyor. Bölgeler önemli çünkü yatırımı yaptığınız il hangi bölge içerisindeyse o bölgeye tanınmış olan destek unsurlarından yararlanabiliyorsunuz. Bir başka bölgede yararlanamıyorsunuz. Dolayısıyla şöyle özet bir tablo var. Eğer ki birinci bölgeden başlayıp 6. bölgeye kadar herhangi bir ilde yatırım yapar iseniz size katma değer vergisi istisnası ve gümrük muafiyetini baştan tanıyor. Ayrıca diyor, ben size diyor vergi indirimi sağlarım. Hem gelir vergisi hem de kurumlar vergisinde. Bu da %50, 55, 60, 70, 80 ve 90'la sonlanıyor. 6. bölgede %90, 1. bölgede %50. Ama bir koşul var, 31.12.2013'e kadar bu yatırımınıza başlayın lütfen diyor. Bir başka husus, sigorta primi işveren desteği 2, 3, 5, 6, 7 ve 10'da devam ediyor. Yatırım yeri tahsisi tüm bölgeler için geçerli. Faiz desteği sadece ve sadece 3, 4, 5, 6. bölgelere tanınıyor. TL kredi kullanmışsanız 3 puanlı 3. bölgede, 7 puanlı 6. bölgede. Eğer %10'sa faiz yükünüz, örneğin 6. bölgeye yatırım yapmış ve kredi kullanmışsanız 10 puan faiz yükünün 7'sini devlet karşılıyor. Bu döviz kredisi ise de karşıladığı puan 1 ve 2. Gelir vergisi stopaj desteği sağlarım diyor ama sadece ve sadece 6. bölgede. Dolayısıyla ilk 5 bölgede gelir vergisi stopaj desteği yok. 10 yıl süreyle sınırlı. Sigorta primi işçi hissesi desteği de keza gelir vergisi stopajı gibi sadece 6. bölgede ve 10 yılla sınırlı. Örnek olsun diye çok rakamlar var. Lütfen kafanız karışmasın. Eğer ki vergi indirimi anlamında biraz açıyorum. Siz 31.12.2013 tarihine kadar bölgelerden herhangi birine, örneğin Bursa iline yatırım yaparsanız devlet şunu diyor. Ben sizin yatırımınızın %15'ini ben karşılıyorum. Yani 10 milyon liralık Bursa'ya bir yatırım söz konusu ise Bunun 1,5 milyon lirasını ben size vereceğim. Ama bunu size nakit olarak ödemeyeceğim. Nasıl? Alacağım vergiden vazgeçeceğim. Yani kurumlar vergisi oranını %50 oranında düşüreceğim. Yani 10 puana düşüreceğim. %20'yi 10 puan. İşte o 10 puanların toplamı %15'e denk gelecek. Böylece 1,5 milyon lira vergi almayarak yatırımı finanse etmiş olacak. Şimdi bu teşvik kararı 2009'da çıkan kararın aşağı yukarı temeli ona dayalı. Deniyordu ki ilk çıkan teşvik kararında yatırım tamamlanır ve işletmeye geçer ve o yatırımdan, spesifik olarak o yatırımdan sağlamış olunan kazanca ilişkin ben vergi indirimi yaparım. Şimdi bu dolayısıyla yatırım aşamasında değil, işletme döneminde desteklenmesi anlamına geliyor. Bu nedenle bundan vazgeçti bu karar. Diyor ki yatırıma başladığın anda başka kazançların var ise bu başka kazançlar üzerinden vergi almayarak vazgeçilen %50 oranda örneğin sizi desteklerim diyor. Ama maalesef birinci bölge bu anlamda çekici değil. İstanbul, İzmir, Bursa, Eskişehir'in olduğu iller yatırım döneminde hiçbir şekilde indirimli kurumlar vergisi ya da gelir vergisi uygulanamaz şeklinde bir düzenlemesi var. 1-1-2014'ten itibaren sağlanan destekler, dikkat ederseniz 15'te başladı. 1-1-2014'ten sonra da %10'a düşüyor. Dolayısıyla 31-12-2013 tarihi önem arz ediyor. SGK primleri işveren hissesi desteği detayda <clears throat> 2013 sonuna kadar eğer ki birinci bölgelere yatırım yaparsanız 2 yıl süreyle desteklerim, ödemezsiniz, ben öderim. 6. bölgede de 10 yıl süreyle diyor. Ama 1-1-2014'ten sonra başlarsanız 1 ve 2. bölgeye bu desteği vermem. İşçi hissesi için sadece ve sadece Doğu ve Güneydoğu illerinin olduğu 6. bölgede 10 yıl süreyle desteklerim. Gelir vergisi stopaj desteği var. Bu da sadece 6. bölge için öngörülmüş. 1.7.2012 ile 31.12.2023 arasında teşvik belgesi alanlar için geçerli. Yani teşvik belgesinin en son tarihi 31.12.2023 olmalı.
Bu yatırımda fiilen istihdam edilen işçiler için gelir vergisi stopajını almam. Ama bir üst sınır var. Asgari ücret üzerindeki gelir vergisini tahsis ettiririm, ödemezsiniz, tersine verin diye ifade ediyor. Ve işletmeye geçtiği andan itibaren de 10 yıl. Örneğin 2015 yılında işletmeye geçmişse 2025 yılına kadar destekliyor. Birinci bölge ve ikinci bölge için en az 1 milyon liralık yatırım yapılmak zorunda. Diğer bölgeler için ise 500 bin lira. Bunun altında ise teşvik desteği yok. Bir başka kararda gözümüze çarpan husus öncelikli yatırımları farklı desteklerim şeklinde. Bunlar sadece bilgi olarak kalsın. Beşinci bölgede bize verilmiş destek unsurları ne ise hangi bölgede yaparsanız yapın bu sayılan yatırımları 5. bölgenin size vermiş olduğu desteklerin hepsini sağlıyor. Deniz yolu, demir yolu taşımacılık yatırımlarından fuar yatırımlarına devam ediyor. İlaç sanayi, maden sanayi. Eğer ki bu sayılan sektörlere yatırım yaparsak 5. bölge avantajlarından yararlanıyoruz. Burada da vergi indirimi sadece belki o olarak kalsın diye <clears throat> örneğin 4. bölgede yatırım yaptığımızı varsayalım. 10 milyon liralık yatırım, %40'ını yani 4 milyon lirasını devlet bize verecek, almadığı vergi yoluyla ve vergi oranını %80 oranında düşürecek, yani kurumlar vergisini %6 uygulayacak. Yatırım döneminde ve işletme döneminde de %50'sini düşebileceğiz. Öncelikli yatırımları büyük ölçekli yatırımlar takip ediyor. Bu da en az 50 milyon TL olmak üzere belirli sektörlerde belirli tutarda yatırım yapar iseniz yine farklı teşviklerden yararlanırsınız. Petrol ürünleri imalatı 1 katrilyon, yani 1 milyar, geçmişin parasıyla 1 katrilyon. Kimyasal madde 200, liman 200, Mutfa için motorlu kara taşıtlarının imalatı ana sanayi için 200 milyon, yan sanayi için 50 milyonluk yatırım yaparsanız bu büyük ölçekli yatırım kapsamında sizi desteklerim. Devam ediyor makine imalatından elektronik sanayi yatırımlarına kadar.
Büyük ölçekli bu en az 50 milyon sermayeli yatırımlar içinde KDV ve gümrük vergisi muafiyeti hangi bölgede yapılırsa yapılsın. Keza vergi indirimi söz konusu oranlar listede. Sigorta primi desteği var, yatırım katkısı var, faiz desteği asla size vermem. Büyüksünüz, o nedenle vermiyorum. Büyük ölçekli yatırımlara diyor. Gelir vergisi ve işçi hissesi desteği SGK primlerinden de sadece 6. bölgede 10 yıl. Bir başka yatırım, stratejik yatırım. Bu karar diğerlerinden sapma gösteriyor. Ekonomi otoritesi, mali otorite cari açığı azaltmak, dolayısıyla ithalatı baskılamak amacıyla stratejik yatırımlar öngörüyor. Diyor ki, bir, yatırımınız 50 milyonun üzerinde olmalı. İki, bu yatırım sonucu üreteceği olduğunuz ürün ithalatı 50 milyon doların üzerinde olmalı Türkiye'de. Yani en az 50 milyon dolarlık bir ithalatı olmalı bu ürünün. Üçüncüsü, yurt içi toplam üretim kapasitesi, üreteceğiniz ürün ne ise ithalatından daha az olmalı. Asgari %40 katma değer vergisi yaratabilmeli, katma değer yaratabilmeli. Biraz teknik bu, kararda görülüyor. Dolayısıyla bu koşulları sağlıyorsanız, yani ithal ikameci politika, ithalat yerine yurt içinde üretelim. Dolayısıyla da cari ödemeler dengesi üzerinde olumlu etki edersiniz. Bu stratejik yatırımları hangi bölgede yaparsanız yapın. Gümrük vergisi ve KDV istisnası söz konusu. Vergi indirimi keza aynı şekilde yatırıma katkı payı %50, yani yatırımın toplam 200 milyon olduğunu varsayıyorum. 100 milyonu devlet ben karşılıyorum bunun diyor. 100 milyon liraya tekabül eden vergiyi sizden almayacak, kurumlar vergisi ya da gelir vergisi. SSK işveren hissesi desteği tüm bölgelerde 7 yıl ama 6'da 10 yıl. İşçi hissesi desteği sadece 6. bölgede, stopaj desteği sadece 6. bölgede 10 yıl. Yatırım yeri tahsisi yaparım. Faiz desteği verdim yabancı kaynak kullandıysanız 5 puanını ben karşılarım ve artı KDV iadesi yaparım. Bu ilginç, bu sistemde olmayan bir teşvik unsuru.
Deniyor ki eğer 15 Haziran 2012'den sonra teşvik belgesi almış iseniz, daha öncesindeki yatırımlara bu olanağı sunmuyor. Ve toplam yatırımınız 500 milyonun üzerindeyse, siz bu yatırım için bina ve inşaat harcamalarında bulunmuş iseniz, bu bina ve inşaat harcamaları için katlandığınız katma değer vergileri indirim yoluyla gideremediyseniz, yani üzerinizde yükse, izleyen yılda ben size olduğu gibi bunu iade ederim. Sistemin kısaca işleyişi bu ve keza 31.12.2023 tarihine kadar da bu desteği veriyor. Evet, soru yanıtlarla ya da katkılarınızla açarım. Benim ekleyeceklerim bu kadar. Üstadım.